Nihal Candan podyumda.
Yalnızım evimdeyim, gecenin köründeyim, yalnızlığa ısınmış olmadık günlerdeyim. Fındık fıstık değil bu, aşkın ta kendisidir bu. Bizle kim uğraşırsa bozarım ben bu oyunu. Aşk kitab, anlamadın sen, yoksa dağılmazdım ben hala. Uyumadınsa kalk gel anlatayım ben. Yanalım yanalım beraber yanalım can.
Hoş geldin Nihal.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Fabrikatör eşiymişim.
Hı.
İşte diğer e, hmm, eşimin iş arkadaşlarının eşleriyle buluşuyoruz öyle.
Hanımlar buluşuyorlar, bir araya geliyor.
Akşam bir şeyler yapacağız.
Gel bakalım. Ezgi.
Ee, Nihal, ben senin üstündekini çok beğendim. Sana çok yakıştırdım. Ayrıca saçların da ayrıca yakışmış. Bence çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Ee, sadece ayakkabılarınla ilgili bir eleştirim olabilir.
Hep düz yapıyordum bu sefer.
Keşke bileklerin görünmeseymiş.
Opak çorap getirdiğimi sanarak ince çorap getirmişim.
<laughs> Ama opak çorap olsaydı da bu sefer çok siyah kalacaktı orası. Sanki ayakkabıyı farklı ayakkabı tercih etmen gerekiyormuş gibi düşündüm. Ama onun dışında ben bugün seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Gülşah.
Badine bayıldım. Zaten çok beğeniyordum. Çok da yakışmış. Üstüne attığın peluş da ben çok severim.
<laughs> Gülşah istemiş Öykü Hanım badimi de <laughs> bana nasip oldu.
Aynen.
Öyle mi?
Bir aydır peşindeydim ceketi, badisi.
Geçmiş olsun.
Çok yakışmış, çok güzel taşımışsın.
Geçmiş olsun. <laughs>
Teşekkür ederim.
Ee, böyle tight yani çok seviyorum. Özellikle neden seviyorum şu önden öyle olanlarını, ipli olan zikzakları. Ee, çok da yakıştırdım sana. Ben ayakkabından pek emin değilim ama o açıklık evet kapanabilirdi. De kötü durmuyorsun. Bence güzel, güçlü duruyorsun. Havalı duruyorsun. Gözlüğünü beğenmedim sadece. Bunun üstüne öyle bir gözlük istemezdim.
Ayşenur.
Beğendim, güzel görünüyorsun. Çantan nerede?
<laughs> Bir baktın nerede?
Parlak bir fikir. Şey yerimde yani arada gidiyor.
Alalım. Ayşenur yorumunu yap bu arada.
Şey, e, altındaki tight'la ayakkabılarını sevmedim yani.
Nerede? Hayır onunla çık.
Güzel.
Deri pan, deri tight ya da başka bir şey, deri tight'tan başka bir şey olabilirdi.
İçeriden alabilir miyiz çantasını?
Daha değişik bir görüntü olabilirdi. Çünkü üstü çok güzel çünkü.
Ayşenur nasıl yakaladın ya?
Gözlük yakışmış ama altını hiç beğenmedim. Gerçekten o, o görüntünün altına o hoş olmamış.
Ya ne gibi bir şey olabilirdi?
Yani ne gibi bir şey olabilirdi? Derinin dışında başka bir şey olabilirdi mesela. Daha üstündekiler gerçekten böyle asil, havalı, güzel duruyor. Ama onun altına deriyi giyerek, çünkü buralarda falan iz görünüyor. O görüntüyü birazcık yarı yarıya dengelemişsin yani. Bir iyi görünüyor, bir kötü görünüyor.
Fabrikatör eşleri arasında marjinal olan bir eş olarak katılıyor bu davete.
<laughs> En genci falan.
En genci büyük ihtimalle. Özden.
Yani çok havalı görünüyorsun. Ama ben de o e, ayakkabından çorap görünmesini sevmedim. Belki o üzerindeki kadifeye gönderme yapabilirdin. Oraya kadife bir parça koyabilirdin çorap gibi duran. Ya da o butilerin daha yük- e, yüksek olabilirdi. Pantolonuna değecek bir şekilde. Çantan da güzel duruyor ama gözlüğünün şeklini ben beğenmedim. Yakıştıramadım sana. Saçların birazcık daha kabarmış olsa daha hoş olurdu. Kürkün de çok hoş duruyor. Onu birazcık daha öne çek istersen. Arkadan çok sallanıyor.
Neyi öne ç-
Kürkünü birazcık daha öne çek. Arkadan çok uzun. Aynen. Güzel görünüyorsun. Pantolon çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ayşegül.
Ee, ben üstünü beğendim Nihal ama şey altını hani böyle deri tayt çok fazla kullanıyorsun. Bir de daha önce kullanma dediler sana diye hatırlıyorum. Keşke deri gi- tayt giymeseydin.
Ya kadife bir şey giyseydim de bu sefer deriyle kırsaydınız falan diyecek.
Yani kadife de giymezdin belki. Başka bir kumaştan olurdu yine.
Ne olabilirdi ki bunun altına? Hani gerçekten deri etek ve deri pantolon dışında aklıma bir şey gelmedi.
Bilmiyorum. Sadece üstün havalı duruyor. Beğendim üstünü.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geç bakalım. Nihal Candan ayakkabı yüz elli lira, çanta beş yüz lira, pantolon yüz seksen dokuz lira, body yüz altmış dokuz lira, kürk yüz elli lira.
Nihal hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tekrar kadife. Kadife içindesin tekrar.
Üstüm.
Üst, evet. Şimdi kadife, deri kürk çok vamp bir e, şey e, hava katıyor. Ama o kürkün çıkarsana bir o body'yi görmek istiyorum, bluzunu görmek istiyorum. Dekoltesi güzel, sevdim, beğendim. Ama arkada öyle yuvarlak dekoltesi, sırt dekoltesi olmamalı. Siyah olmalı. Orada artık ten göstermemelisin. Evet, o kürkü attın, bir havaya kattın. Ama derinin bu bitiş nokta, o bağcıkları sevmedim. Çünkü burası işleme var bluzun üstünde. Derin bağcıkların karışık şey, yar, kargaşa yaratıyor.
Ya kadife diye, bağcıklar kadife diye uyumlu buldum da.
Kadifede de olabilir. Neyse, orada düz olmalı. Belki bir kemer, dümdüz bir kemer taksaydın. O zaman orada temiz göstermek lazım. Çünkü artık senin e, yani star burada, dekolte. Dekolte verdin, başka yerde şey yarışmaması gerekiyor. Evet, çantada o altın e, <laughs> Ne, ne var bilmiyorum. Zincirler, şeyler.
Bir tanecik.
Neyse. Daha güçlü bir çanta almalısın. Sen, s- şu anda kürk var, o dekolte verdin. Böyle bir güçlü çanta almalısın. Böyle bir makyaj çanta gibi değil. Ve çorapın sevmedim. O ince çorap orada seni kesti. Keşke yere kadar taytlar, deri devam etseydi. O zaman daha iyi olurdu. Karışık görünüyorsun. Parçalar güzel tek tek. Ve saçlar kabarık istiyorum. Vamp, vamp, vamp. Çünkü üzerinde vamp tarzın var.
Hı hı.
Altı.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu deri tayttan gerçekten gına geldi. Onun altına keşke böyle duble paça bir İspanyol, bir kumaş pantolon giyseydin. O ayakkabıların da gözükmezdi böylece. Çantanın altın detayları olmamalı. <clears throat> Kürkünün pomponları olmamalı. Saçını da bu kürkü aldıysan ben şöyle bir uyduruk bir toplamanı beklerdim. Karman çorman görünüyorsun Nihal.
Teşekkür ederim.
Bana söyleyecek çok fazla bir şey kalmadı. Söyleyeceklerimi söylediler. Yaşından çok büyük görünmüşsün. Koca kadın gibi olmuşsun. Ee, gerek yok buna. Beğenmedim yani. Altı.
Teşekkür ederim.